Türkiye Dağcılık Federasyonu İl Temsilcimiz kıymetli Emrullah Hocam misafir etti. Şu an yanındayız. Kendisi çok güzel bir farklı yemek yapacak. Emrullah Hocam, ne yapıyoruz?
E, maklube yapıyoruz. E, baş maklube.
Mak Maklube.
Aslında ters çevirmek anlamına geliyor.
Evet.
Maklub e, Kürtçe'de ya da Arapçada maklub ters çevirmek.
Evet.
E, mak maklube yapacağız.
Ne yapıyoruz hocam? Nasıl başlıyoruz?
E, vallahi bir şey aldım. E, kırmızı kırmızı et. E, biraz yağlı kısmından.
Evet.
E, etimizi koyduk. Şimdi diğer malzemeler işte e, en altta soğan gelecek şekilde. En altta soğan, sonra e, patatesler, sonra patlıcan.
Evet. Evet.
E, pişen etimizi de e, şey e, onların üstüne bırakıp sonra pirinç e, pi- pirinçle e, ondan sonra kaynamaya bırakacağız. Süreç içerisinde tekrar e, anlatırım.
Evet. Şimdi yavaş yavaş başlıyoruz.
Evet ya etimiz etimiz pişiyor.
Etimizi pişiyor. Tamam.
Diğer malzemeleri kızartacağız birazdan.
Tamam.
Patatesleri e, soyuyoruz. Patatesleri soyduktan sonra e, normal e, yuvarlak dilimleyeceğiz.
Evet.
Dilimledikten sonra e, patatesleri kızartacağız. Patateslerden sonra patlıcan. E, sıra patlıcanda. E, patlıcanı önce e, pijama şeklinde üç üç yerinden soyuyorum ben. E, bu şekilde. Ondan sonra e, bunu doğrarken de böyle ince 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 olacak şekilde e, bütün bırakıyoruz ama sonra dilimlemiyoruz. Bunu bu şekilde. Tamam. Tamam.
Tabii.
Patatesleri yuvarlak yuvarlak kesip böyle uzunlamasına değil de böyle yuvarlak olması lazım. Sonra biraz daha tuzlayıp bunları birazdan tavada kızartacağız. Şimdi biraz e, yağ, yağ koyacağız. Patates ve patlıcanları kızartmak için aslında. Patates, yağımız kızardı. Patatesleri bırakıyoruz. Soğanımızı doğruyoruz. Yuvarlak yuvarlak doğrayacağız. Birazdan tencereleştirince soğanı niçin koyuyoruz onu anlatacağım.
Tencerenin dibine az bir yağ bıraktık. E, yağdan sonra soğanları böyle yuvarlak yuvarlak e, tencerenin dibini tam kaplayacak şekilde bırakıyoruz ki hem e, tadını versin hem de yemek e, yanmasın diye aslında. E, sonrasında da zaten göreceksiniz ne kadar e, soğanın lezzetli olduğunu. Bu şekilde tamamen kaplamış olduk. Patateslerimiz kızardı. Onları çıkarıyoruz. Birazdan nasıl yerleştireceğimizi göstereceğiz. Patlıcanlar yaklaşık bir on beş yirmi dakika suda kaldı. Ee, galiba acısını aldı. Su biraz böyle koyulaşmaya başladı suyu. Şimdi patlıcanları biraz suyundan böyle süzdükten sonra bunları da kızarması için e, tavaya atacağız. Bunu da, e, patatesler kızardıktan sonra şimdi sıra patlıcanlarda. Patlıcanları böyle uzun uzun tavaya yağın içine bırakıyoruz. E, bunları da kızarttıktan sonra tenceremize yerleştireceğiz. Soğandan sonra şimdi patatesleri aynı şekilde e, soğanın üstüne diziyoruz. Tamamen kaplayacak şekilde. üç, üç kişilik bir yemek için e, ideal e, iki, iki bardak, iki buçuk bardak bir şey yapıyoruz. E, pirinç koyuyoruz. Pirinci bir, e, bir on dakika suda bekleteceğiz. Nişastasını e, alsın diye.
شلون شلون شلون
E, sonra üstüne su dolduruyoruz. E, hem nişastasını almış olur hem de biraz suda e, bekleyecek. Kızardı. Patlıcanları çıkarıyoruz.
E, etimiz pişti. Biraz kendi yağında e, bir iki üç dakika kavuruyoruz etimizi. E, patlıcanları bu şekilde diziyoruz. E, böyle sırayla. Tamamen kaplayabiliriz de. Pat, çok e, patlıcan seven e, varsa tamamen de kaplayabilir. Ama e, böyle tane tane daha güzel olur. Patlıcanları dizdikten sonra e, sıra ete geldi. E, etimiz kav-, kavur, e, kavurmuş olduğumuz eti e, bırakıyoruz. Tencerenin e, dibine bir eşit şekilde diziyoruz. Etimizi dizdikten sonra e, sıra pirince geliyor. Aç. Etimizi dizdikten sonra etin üstüne e, birazcık hafif böyle karabiber. Karabiberi iki yerde kullanacağız. Bir de pirincin üstüne de ekleyeceğiz. Aslında bu yemeğin en e, önemli püf noktalarından bir tanesi karabiber. E, şimdi sırasıyla önce soğanı koyduk, patates, sonra etimizi, işte patlıcanları dizdik. Şimdi sıra pirinçte. E, pirincimizi e, koyduktan sonra dağıtıyoruz. Böyle eşit bir şekilde e, her tarafına dağıtıyoruz. E, pirinci dağıttıktan sonra tekrar pirincin üstüne biraz daha e, karabiber serpiyoruz. Karabiberimizi serptikten sonra e, tabii karabiber seven kişiler biraz tamamen e, kaplayacak şekilde bırakabilir. E, sonra patlıcanları e, tek tek böyle üstüne şey olacak şekilde diziyoruz. Patlıcanlarımızı dizdikten sonra e, sıra geldi. Suyunu, suyunu koyduktan sonra ateşe, ateşe bırakacağız. E, tatlı kaşığı kadar bir tuz daha serpeceğiz. Şimdi sıra suya geldi. E, yaklaşık iki buçuk bardak pirinç koymuştuk. iki buçuk bardağı e, aslında bire iki ama bire ikiden biraz daha az olabilir. E, dört buçuk bardak su eklersek tam olur.
E, suyunu da koyduktan sonra e, bu şekilde e, ateşe e, bırakacağız. Suyumuzu koyduktan sonra e, ateşe bırakıyoruz. Suyunu yaklaşık böyle bir yirmi yirmi beş dakika kaynayacak, suyunu çekecek. Sonra yemeğimiz hazır. E, yemeğimiz e, pişti. on dakika dinlendirdik. E, şimdi e, tepsimize boşaltacağız. Böyle normal e, pasta şeklinde durması lazım. Yemeğimizi boşaltıyoruz tepsiye. Evet, yemeğimiz hazır. E, maklube yemeğimiz hazır. Evet.